Kaçıyor.
Hayır. Tost peynir.
Yoğurt da var mı?
Yani
E, elli liradan fazla
yirmi dokuz.
bir günün içinde bir
şeyi var yani.
Bir şah.
tane fiyat farkı illaki çıkıyor. Ya çıkmama şansı
Ama bir
Bu neydi?
yok.
tane değil.
Bir şah yoğurt
Kaç
İşte bak çık-
tamam.
parçada?
çıkmama şansı yok.
Piliç tamam. Şurada neydi?
Bütün malzemeyi dolaştık, bütün etiketleri değiştirdik, gene çıkıyor.
Tarabya İzmir yirmi dört lira o tamam. Kıymalar doğru.
Her gün sağa sola.
Sosis doğru. Nescafe doğru. beş kilogram. Bu ne?
Zaten sonrakilere bakıp geçtik.
Şeyi deterjanı bırakır mısın?
Onlarda sıkıntı yok.
Deterjan nerelerde?
O muydu sanırım?
Öyle abi, yıllardır
Bakayım bir.
Şurada altta.
kimsenin gıkı çıkmıyor ki.
Yardımcı olayım.
Bunlar doğru mu?
Evet, şurada deterjan.
Domates rendesi.
Evet.
Beş bir ne ya, bir yedi hoca?
Kefir on iki buçuk.
on sekiz lira yirmi yedi lira dokuz buçuk lira.
İnanın şu an bütün bütün marketlerde aynı.
Şampuanı bıraktık.
Ben kendim de alışveriş yaparken alıyorum.
Tam yağlı beyaz peynir dokuz doksan beş. Beypazarı soda otuz iki milyon.
altı milyon indirimi var dedi.
Doğrudur zannetmiyorum. O geçmiştir indirim.
Yo, tanesi kaça geliyor? Bak bakayım, o indirim geçmiş.
İndirim geçmiş mi bir bakalım. Çünkü eksi bir şey yazıyordu orada. Hangisinde indirim var onu bilmiyorum.
Yok.
Ürün indirimleri var var.
Ha, Beypazarı yedi lira geçmiş.
O geçmiş. Aha.
yedi lira. <clears throat> Ne kaça geliyor o zaman?
otuz iki yirmi beşe gidiyor.
yirmi beşe.
Çay kırk lira.
Doğru mu?
otuz dokuz doğru. Bulgur doğru. Tat beyaz peynir.
Üç üründe sanırım.
Otat beyaz peynir yedi yüz gram kırk lira.
Kutulara
Bir bak sonra da
kırk
yetişemedim ki abi valla.
kaçta.
lira, kırk değildi o da.
İnan bana ya.
Getir ben bu ne adı?
Bir dakika dur.
Şu peyniri ver.
Şu sürsene
Ha, şu kırmızılı.
Evet, biberli.
taze peynir.
Tamam, o dursun.
Biberli dedi. Kaç para o?
Dursun, dursun.
Kaç para yazıyor?
O kırk lira, otuz dokuz doksan beş.
Biberli olan.